Çok büyük bir şey değil. Sadece anayasanın altmış dördüncü maddesi yazacaksınız telefonunuza ve bakacaksınız orada ne yazdığına. Anayasanın altmış dördüncü maddesi. Lütfen açın bakın, bizim anayasamız. Lütfen. Hepinize sesleniyorum. Anayasanın altmış dördüncü maddesi, açınız ve bakınız. Haydarpaşa Garı'nda bin dokuz yüz kırk bir baharında saat on beş. Merdivenlerin üstünde güneş, yorgunluk ve telaş. Bir adam durmuş merdivenlerin üstünde. Zayıf, korkak, burnu sivri ve uzun, yanaklarının üstü çopur. Merdivenlerdeki adam Galip Usta tuhaf şeyler düşünmekle meşhurdur. Kağıt helvası yesem her gün diye düşündü beş yaşında. Mektebe gitsem diye düşündü yedi yaşında. Babamın bıçakçı dükkanından akşam ezanından önce çıksam diye düşündü dokuz yaşında. Sarı iskarpinlerim olsa kızlar bana baksalar diye düşündü on üç yaşında. Babam neden kapattı dükkanını ve fabrika benzemiyor babamın dükkanına diye düşündü on beş yaşında. Babam ellisinde öldü. Ben de böyle tez mi öleceğim diye düşündü on altı yaşında. İşsiz kalırsam diye düşündü on yedi yaşında. İşsiz kalırsam diye düşündü on sekiz yaşında. İşsiz kalırsam diye düşündü on dokuz yaşında. Ve zaman zaman işsiz kalarak işsiz kalırsam diye düşündü elli yaşına kadar. elli bir yaşında artık ihtiyarladım dedi. Babamdan bir yıl fazla yaşadım. Şimdi elli iki yaşındadır ve kaptırmış kendini düşüncelerin en tuhafına, kaç yaşında öleceğim, ölürken üzerimde yorganım olacak mı diye düşünüyor. Burnu sivri ve uzun, yanaklarının üstü çopur. Merdivenlerdeki adam Galip Usta tuhaf şeyler düşünmekle meşhurdur.